Şu anda bu videoyu izliyorsun. Peki ya anda mısın? Şu anda ve burada olmak anda olduğun anlamına gelmez. Anda düşünceler yoktur. Çünkü düşünceler geçmiş ve geleceğe aittir. An ise şimdidir. Yani bunları üç kardeş gibi düşünebilirsin. Geçmiş, gelecek ve ortada ezilen şimdi. Anda her zaman pozitif duygular olmayabilir ama keyif vardır. Örneğin çaresiz kaldığında burada her zamankinden farklı, yaratıcı bir tepki verirsin. İşte bu anda olduğun anlamına gelir. Anda yaratıcılık, samimiyet ve doğallık vardır. Anlık yaşamakta ise o hissettiğin duygudan kaçarak hoyratça bir eğlence tarzına geçersin. Bu seni tamamen yaratıcılıktan ve doğallıktan uzaklaştırır ve sana zarar veren bir şeydir. Anda mantık yok mu peki? Anda da mantık var ama buradaki mantık şöyledir. Sana zarar vermeyecek, seni koruyacak çerçeveni, alanını oluşturursun ama ondan sonrasında o içerik içerisinde doğallıkla ve yaratıcılıkla ilerlersin. Bu videoyu izlediysen andasın demektir. Videoyu beğen ve kimler anda görelim.